üç, iki, bir, Başla. Hayvanları severim. Onlarla ilgili komik videolara da bayılırım ama özel hayatlarını çok deşifre ettik artık. Mesela bu video altı milyon kez izlenmiş.
Cuddy, come.
Bu genç arkadaşımız muhtemelen daha önce çok çarptığı için tekrar aynı hataya düşmek istemiyor. Ve kapının kapalı olduğunu düşündüğü için içeri girmiyor. Bu da tabii köpek tatlılığıyla birleşince ortaya komik bir manzara çıkıyor. Burada müthiş tatlı bir köpeğimiz var, evet. Ama sahibi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Woof woof. Cuddles, come. Come, Cuddles. Woof woof. Cuddy, come. Come inside.
Aman da aman Fatih abi, ne güzel çekiyorsun öyle. Onunla doğru düzgün konuşunca da seni anlıyor ablacığım. Ya kıyamam ya. Yalnız bir şey söylemem gerekir, bu kadar da köpek videosu çekmeyin ya. Ve ve Sümbül Tepe üç iki bir bof.
Oh my god.